Selam sevgili dostlar, ben PlayDay'de Emre Kırcan. Oyunumuzun yeni bölümüyle karşınızdayım efendim. Ee, dört tane ekibimiz var. Ha, yerleştirmemişiz daha. Hangilerini istiyorsun diye soruyor. Bir bakalım. Şurada bir okçumuz var. Bu okçumuz yerine... Tamam, iki okçu. Doğru yapmışız. Tamam. İki okçu yeterli. Başlayalım abi. Oyunumuza başlayalım. Şimdi diğer haritayı zaten almışız. Haritayı diyorum. Diğer adayı almışız. Sadece bu ada kalmış. Bu adayı almamız gerekiyor. Gelsinler bakalım. Gelsinler. Geldikleri gibi gidecekler. Gelin bakalım, gelin. Serseriler size. Oo, yanlış yapmışız. Bunu yer değiştirelim. Heh. Gelin bakalım. Gelin bakalım. Sağ sol yiyin. Sağ sol yiyeceksiniz tokatı. Çok iyisiniz. Çok iyisiniz gençler. Oradan golleri var. Hmm, şimdi sen şuraya. Sen buraya. Sen şuraya. Sen şuraya. Çok güzel. Şuna yetişebilecek mi? Yetişirler. Rahat rahat yetişirler. İki tane ayı gibi herif geliyor. Ayı gibi herif geliyor. Hadi bakalım gelin. Gelin bakalım gelin. Gel hele gel. Bırakın gelsin. Sesim çok çıkıyormuş. Şöyle biraz kısayım. Biraz daha, biraz daha, biraz daha. Evet, böyle daha iyi. Birazcık daha iyi. Biraz daha iyi. Biraz daha. Evet. Biraz sesim kısmamda yarar var böyle. Allah. İndirin şunları. İndir onu Legolas. Hadi aslanlarım. Savaşın kralları. Abi kalkanlı adamlar yandan yerse indirebiliyorsun ama diğer türlü indiremiyorsun. Oo, gelenler kalabalık. Yetişebilecekler mi? Vallahi yetiştiler. Hadi indirin. Çabuk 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 çabuk. Yetişin. Yardırın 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 yardırın. Harikasınız be. Başka gelen var mı? Oo. Tehlikeli bir ekip geliyor.
La şunlarla şunlar şunlar yer değişecek ya. Hadi. Aa, bunlar iyileşmemişler. Ya da iyileşmişler. Dur. Şöyle yapalım. İndirin. Harika. Yaralı var mı? Hiç yok. Allah. Oraya bakarken burayı görmemişiz. Çabuk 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 okçular. İndirin indirin. Bunlar plep asker. İşte bu. on numara. on numero. dokuz altın. Çok iyi. Şimdi. Güzel. Devam et. Bu haritada bitti. on altı altınımız var. Şimdi kimleri geliştirelim? Bir düşünelim bakalım. Bu değil. Sen değil. Şunu geliştirdik mi ya? yirmi altın istiyor.
Yep.
Geliştiremedik. Bir türlü geliştiremiyoruz zaten. Ee, mızraklı var, kılıçlı var, mızraklı var. üç. Bir dakika. iki okçu, üç okçumuz var. iki mızraklımız, bir kılıçlımız var. Kılıçlıyı geliştirmemiz lazım. Neden? Çünkü öyle. Ben öyle istiyorum çünkü.
Yep.
Güzel. Ops, yanlış yaptık. Bir dakika. Geri gel. Hmm, bu turu atlatabiliriz. Bu turu atlattıktan sonra burayı alacağız. Bak, next tur diyoruz. Şimdi burayı almak zorundayız. Başka çaremiz yok. Ondan sonra bir next tur diye yapabiliriz. Hatta bunu alıp üç, üç şeyle alabiliriz bunu. üç birlikle alıp bir tane de şu aşağıda alabiliriz. Öyle yapacağız. üç birlikle alacağız. Yani hangisini almayacağız? Hangisini almayalım? Şunu almayalım. Tamam mı? Şunu da almayalım. Bunlar yerine bir tane düz okçu, düz okçu mu olsun? İki okçu bir mızraklıyla alalım burayı. Nasıl fikir? Güzel, güzel fikir. Yani hadi bakalım. Çünkü bir turda iki savaş birden vermeye çalışacağım şimdi. Ne oluyor lan? Bu ses ne? Aha, oradan geliyorlar. Allah. Şuraya çık. Çabuk çabuk çabuk. İkisinde üstün bir özelliği yok. Ama bunları hallederler. İndirirsiniz. Okçularla indirirsiniz orayı. Çok iyisiniz. Allah. Kaçtılar.
İndirin lan. La oğlum şunu indirin. Öldü öldü, adamım kalmadı. İndir onu. Lan adam ölecek lan. Ana öldü. Hadi. Oo çok zor oldu böyle. Abi adamlarım ölüyor. Çok güzel. Ne yapacağız? Uf, her yerden geliyorlar. Şunları bir indirelim önce de. Dur bakalım. Şuraya gidelim. Kaç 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 kaç. Lan öldürecek, ölecek adamım ölecek. Kaybettik. Şuraya gel. Hadi. Sen de şuraya gel. Hadi. Yapabilirsin. Direnebilirsiniz. Hadi aslanlarım. Of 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 of. Çok kötü. Şuraya gel. Şuraya gel. Nereye gidiyor bunlar lan? Uh-oh. Gittik, yenildik. Abi çok kötü yenildik. Çok kötü yenildik. Şunu öldürün lan. Ah be abi. Çok iyi. Abi bu mızraklar defansı yapıyor ama şey yapamıyorlar. Çok zor oldu be.
Çok zordu bu ev. Bir, bir evde kaybettik. Ama olsun, bir ev kaybetmemize rağmen bayağı iş yaptık. Uf, çok yorucuydu be. Şimdi rap, rap, rap. Şurayı alalım. Hala şeyimiz var. Paramız, zamanımız var. Bu turda da buraya alalım. Evet. Üçünü alabiliyoruz sadece. Oldukça kolay bir oyun. Keşke diğerini buraya alsaymışız ya. Bu çok kolaymış. Nereden geliyorlar? Aa, bunlar gelişmiş iyice. Bunlar da kolay kolay indiremezsin abi. Keşke hep, hep kılıçlı geliştirseymişiz. Başka yerden gelebiliyorlar mı? Yok, gelemiyorlar. Burası iyi. İndirin onları da. Güzel. Hadi hadi yapabilirsiniz. Hadi. Çok iyi. Çok iyi. He, şimdi şöyle gel. Sen şöyle gel. Okla. Diğer grupla burayı daha rahat savunurduk biliyor musunuz? Hata yaptık. Güzel.
Abi burası da çok kolay oldu ya. Keşke burayı şey yapsaymışız. Çok kolay oldu burası. Ve tur bitti. üç altın da hiçbir işimize yaramadı. Yaradı mı? Bir bakalım. Bu mızraklıyı geliştirebiliriz aslında. Geliştirsem mi lan mızraklı mı? Şu mızraklıyı geliştirelim. Niye diyeceksiniz? Mızraklımı geliştirmem lazım. Evet. Next tur. Şimdi burayı bitirdik. İki tane yer var. Hangisini almaya çalışalım? Burası zor olan, burası biraz daha kolay gibi olan. Kolay gibiyle başlayalım. Sonra zora gideriz. Kolay gibiyle şimdi şöyle yapıyoruz. Aga sen yoksun. Kolay gibiyle evet bu üçlü olsun. Güzel. Böyle daha iyi. Evet başlayalım bakalım. Buralara gidemiyor muyuz biz? Gidebiliyoruz. Niye gitmiyoruz? Of çok zor bir arazi. Ha bir dakika ben ko- kolay yanlış yaptım. Neyse. Dur bakalım. Hmm. Abi ben niye kolayları... Ya yine yanlış oynadık ya. Burası zor olan, niye kolayları aldık ki? Yani basit ad- kötü ekipleri aldık ya. Yanlış oynadım. Burayla bunları kazanmamız çok zor. Güzel. Allah. Uf. Oo çok iyi öldürdüler. Çok iyi. Aa öldürememişiz biz bunları. Hadi öldürün be. Öldürün be. Öldürün. Aga ne yaptınız? Lan.
Oradan iyi kurtulduk. İyileştirebilecek miyiz daha? Hadi çabuk çıkın çabuk. Lan kaç kaç. Allah. Öldük. Hayda yok. Ben bunu kabul etmiyorum. Hayır, ben bunu kabul etmiyorum. Bu işi yapamadık. Kaybettik, yapamadık. Yanlış ekiple girdik çünkü. Bununla girecektik ya. Bunlar ne lan? Okçu mu bunlar? <laughs> Aa, bunlar yaralanmış. Oo.
Abi çok kalabalıklaştı düşman ya. Abi çabuk çıkın, çabuk evden çıkın ha. Bu nedir ya? Siz şöyle gelin. Siz de şöyle gelin. Şöyle gel. Kaç. Ya yanlış oynadık ya. Bu turu yanlış oynadık abi. Neyse en azından bir, bir yeri kazandık. Diğer yeri kazanamadık ama olsun. Olsun, bir yeri kazandık. yedi altını aldık. Bir şey. Filozof taşı diye bir şey bulduk. Bakalım bu ne işe yarıyormuş. Şimdi filozof taşımızı bulduk. Bu filozof taşı buna mı yarıyor? Ne işe yarıyormuş bu? Daha çok altın alıyormuşsun. Güzel. Bunu geliştirirsek birer altın daha fazla veriyormuş. Ama geliştiremiyoruz. Ay yok, geliştirebiliyoruz. Geliştirelim abi. Güzel. Herkes iyi kötü bir zımbırtısı oldu. Şimdi tur atlayabiliyoruz. Aa, kaybettik. Niye? He. En son nokta en hızlı şekilde ulaşmamız gerekiyormuş. Anladım abi. Yani böyle sağda solda oyalanmak yerine hızlı bir şekilde ana hedefe, yani son noktaya ulaşmamız gerekiyormuş. Zamanı kaybet, yani yetişemediğimizde, tur yetmediğinde kaybediyormuşuz. Bunu da öğrenmiş olduk. Böyle bir oyunmuş efendim. Bir tur daha oynanır mı? Farklı teknikler deney, farklı taktikler deneyerek kazanmaya çalışılabilir ama bence bu kadar yeterli. Güzel bir seri oldu. Ya ka- kazanamadık ama nasıl oynandığını falan gördük. Ee, mekaniklerini görmüş olduk. Keyifli. Şey gibi biraz, mobil oyun gibi ama oynanır yani. Evet efendim, bu serinin de burada sonuna geldik. Başka bir oyunla karşınızda olacağım. E, şimdilik bu kadar. Kendinize bakın. Görüşmek dileğiyle.